Tabii çıkartabilirsem. Özüm dur dur.
Onu bence şöyle bıçakla kenarlarını ya da makasla bantları çıkartıp açabilirsin.
He. Yok, ben yırtacağım.
Ne oldu? Evet, o minderi. Sürpriz sürpriz, bakalım ne çıkıyor kutudan. Özüm için bir şey aldık.
Şunu da yırtsam rahat çıkacak mı? Ah.
İman gücüyle olmaz çocuğum. Onları kesmen lazım, <laughs> kesmen.
Ah!
Neyse, başardım bari.
Çık çık baba.
Evet, bir parçası.
Daha. İki tane var burada.
İkinci parçası. Bilin bakalım bu ne? Sizce ne?
Yorumlara yazın ya da sonu izleyin. Oğlum şu an değil. Çıkmıyor.
Evet.
Çıkmıyor bu.
Yavaş yavrum.
Özüm elleme. Yap yap yap. Yaba yaba.
Ne boğuştun be. Evet, bayağı büyük bir parçaymış. Ondan iki tane mi var?
Evet.
Bitti mi?
Hayır.
Tamam. Başka?
Var. Son bir parça. Bu. <laughs>
<laughs> Peki. Başka bir şey var mı? İyi bak içine kutunun.
Yok.
Emin misin? İyi bak kutunun içine.
Eminim ya, bak yok. Hatta bak bitti tamam.
Tamam, yırtmana gerek yok.
Holy moly, moly, moly.
Ama bizim bebeğimiz mobilya boyadığı için bunu belki bir vernik ya da bir beyaza da boyatabilirim ya da griye.
Bir dakika. Bir dakika.
Boya isterim yani. Böyle biraz boş durdu bence.
Özüm. Özüm kafana kapayım. Özüm.
Anneciğim sen bineceksin, az bekle. Bekle azıcık.
Vururum. Çünkü bunlar boş bir şey olamaz.
Oradan bir onu bak şu, evet, şu önce oturma yerini çıkartıp onu takman gerekliydi.
Özümü şu alır mısınız?
Alır mısınız? <laughs> Arkadaşlar özümü alır mısınız? <laughs>
Özümü satın almak isteyen var mı?
Yok artık. Ha, bak özüm, bak bak.
İlk önce şu bunları var.
Yaptık sonunda.
Hadi deneyelim mi?
Parça artmadı değil mi?
Bismillah. Yaslan arkana.
<laughs> Salla. <laughs> Ya Özüm. <laughs> Paşazade. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten kardeşiniz varsa mutlaka anneniz babanız gösterin alsın. <laughs> Çok keyifli ve kullanışlı bir şeye benziyor. Kurulumu da çok kolay.
Biz yapamadık.
Biz biraz uğraştık, evet.
Şu parçanın bir de nerede o? Şu bir tane anahtar gibi bir şey var. Anahtar parça demiştim ya. O parçanın nereye oturacağını anlamadım.
Özüm. Çok mu güzel Özüm?
İniyor bile.
Böyle içinde kendi minderiyle çıkıyor.
Dur dur özüm bağlayalım şunu, tamam mı? Dur çık şuradan, şunları bağlayalım. Minderleri bağlayalım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam dur. Çok güzel ha.
Evet, gerçekten büyüğü olsa da ben de binsem çok güzel duruyor.
Şimal'de de vardı daha bundan. Dur bağlıyorum. Tamam bindireceğim tamam.
Özüm otur anneciğim, hadi otur. Otur bakalım nasıl sallanıyor.
Anne beni de çek.
Sallan bakalım.
Anne beni de çek.
Sallanan sandalyemiz bitti. Son durumumuz.
Beni de çek.
Neyini çekeyim? Sahraya da çanta kaldı işte. Güzel.